Tescilli binalardan çıkan molozlar belli bir bölgede numaralandırılarak biriktiriliyor. İnşaatı başladığında da tekrar aynı şekilde getirilerek oradan montajları yapımına devam ediyor. Paris modeli. Şimdi şu bulunduğumuz heykelin bulunduğu noktayı Eyfel Kulesi gibi düşünün. Bu tarafa doğru baktığınızda nasıl orada bir yol Şanzelize'ye gidiyor, bir yol Taç Meydanı'na doğru gidiyor, bir de Louvre Müzesi'ne doğru giderken böyle şu şekilde bir yol güzergahı var. Bizim şu anda da bulunduğumuz pozisyondaki aynı o şehir planı üzerine yapılmış. Yani şuradan giden bir yol aksı, buradan giden bir yol aksı, paralelinde giden bir yol akslarıyla aynı Fransa'daki ulaşım sistemi yerleştirilmiş başkanım bu noktada. 11 ilde deprem oldu ama burada kıyamet yaşandı. Buranın durumu gerçekten çok farklı, ancak bunu Allah bir daha yaşatmasın ama o yaşayan insanlar, buradaki bizler bunu çok iyi algılayabiliyoruz.